Şimdi ev asistanları dönemi biraz daha hız kazanmaya başlayacak. Amazon'un Alexa'sı vardı biliyorsunuz. Geçtiğimiz senelerde iki bin on sekiz yılında çok güzel bir reklamlarına denk geldim geçen gün. Yeni değilmiş, yeni zannettim. Jeff Bezos reklamda işte çalışan arkadaşlarına gidiyor. Alexa sesini kaybetmiş diyor. Bunun üzerine hemen bir sorun çözmek üzere işte insanlar Alexa'yı kullanırken cevapları ünlüler veriyor arkada. İşte o konuyla ilgili Anthony Hopkins'ten tutun işte Cardi B'di galiba, böyle bir şarkıcı var. O cevap veriyor. Tam bir şey görüyoruz burada. Neydi geçen gün Sam Altman'ın da X platformunda OpenAI çalışmayınca işte biz de Mechanical Turks gibi çalışmaya başlayacağız demişti. Hani şu insanların opere ettiği satranç oyunu vardı ya on sekizinci yüzyılda, ona benzetme yapmıştı. Bu Alexa'nın reklamı da bana onu hatırlattı. Şimdi ev asistanlarından bahsetmişken Alexa ev asistanlarında gerçekten önemli bir pay alıyor. Özellikle Amerika'da. Şimdi Bloomberg'un yaptığı habere göre Apple'da biliyorsunuz ev içinde iki tane iPad büyüklüğünde bir ev asistanı üzerine çalışıyordu. Şimdi bir de kapıların kilidini otomatik olarak açabilecek Face I D özellikli bir kapı zili kamerası geliştirdiği bildirilmiş. Yani iyice artık bu filmlerde gördüğümüz çağa geliyoruz.